Merhaba, bugün Anka Brokerlik Reasürans Direktörü Derin Şehsuvar'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Birkaç sorum olacak şu anda size. Kendinizi ve şirketinizi bize genel olarak tanıtır mısınız?
Tabii ki. Biz aslında bin dokuz yüz yetmiş yediden beri var olan, birazcık butik çalışan bir aile şirketiyiz.
Hı hı.
İlk başta tabii ki acentelikle başlayıp daha sonra bin dokuz yüz doksan dörtte brokerlık yönetmeliğinin çıkmasıyla birlikte Türk, sadece Türk sermayeli olarak kurulan ilk şirketlerden biriyiz. Çoğunlukla reasürans alanında çalışıyoruz. Birazcık böyle kimselerin girmediği, zorlandığı işleri yapmayı çok seviyoruz. Aslında kimseyi de sektörde rakibimiz olarak görmüyoruz. Tam tersine aslında herkesle bir işbirliği, iş ortaklığı yapma eğiliminde olan bir şirketiz.
Hı hı.
Neler yapıyoruz? İşte genellikle film sigortaları, prodüksiyon sigortaları, dizi yapımcıları, işte film yapımcıları, reklamcılarla çalışıyoruz. Sadece lokal anlamda değil, aynı zamanda işte yurt dışından gelip burada çekim yapacak olan işte yapımcı firmalarla, onların yurt dışındaki brokerlarıyla da işbirliği yapıyoruz.
Hı hı.
İstanbul Kuyumcular Odası ile çalışıyoruz. Birçok işte Türkiye'deki e, kuyumcunun stoklarını sigortalıyoruz. Onun dışında işte sorumluluk alanlarında çok fazla varız. Mimar mühendislerle çalışıyoruz. Ürün sorumluluk alanında çok çalışıyoruz. Mesleki sigortalar yapıyoruz. Mimarlarla, mühendislerle çok fazla işbirliğimiz var. İşte böyle çok fazla aslında bütün sektör, yani sektörün yaptığı her sigorta alanında varız ama işte kasko, trafikten öte onları da yapıyoruz tabii ki ama portföyümüzde çok küçük bir yüzdesi var. Daha çok böyle işte projeler, daha niş alanlarda çalışmayı seven, yeni şeyler üretmeyi seven bir sigorta brokeriyiz.
Süper. Aslında ikinci sorum oydu. Hani özellikle şirketinizin odaklandığı sektörler var mı diye ama onun da cevabını almış oldum orada.
Hı hı. Onu vermiş oldum. <laughs>
Peki şimdi siz genç nesilsiniz.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde brokerlık sektörü özelinde ne gibi değişimler öngörüyorsunuz ya da hayaliniz, beklentiniz ne sektörden? Yani brokerlık özelinde soruyorum.
Ee, <laughs> Beklentimiz ne? Yani aslında birazcık genel olarak sırf Türkiye değil, dünyada yavaş yavaş bu kapasitelerin daraldığını görmeye başladık.
Hı hı.
Daha da önem kazanacağını düşünüyorum aslında. Çünkü hem dünyadaki riskler artmaya başladı. İşte herkes daha böyle sigortaya önem vermeye başladı. Umarım aynı şekilde Türkiye'de de bu biraz daha sigorta bilincinin gelişeceği yönünde bir temennimiz ve hayalimiz var tabii ki. Ama bu artık herkes her şeyi yapıyor bizim sektörde, birazcık Türkiye'de bu şekilde ama belki de ilerleyen dönemlerde artık herkesin biraz daha branş alanında yöneleceği bir gelecek olmasını ben düşünüyorum. Yani öyle olmasını tem- biraz uzmanlaşma, yani hani evet hepimiz bir şeyleri tabii ki bilmek zorundayız, bir şeyleri yine yapmaya devam edeceğiz ama yine de bazı alanlarda uzmanlaşmanın herkes için faydalı olacağı yönündeyim.
Uzmanlaşma.
Bu şekilde zaten sektördeki işbirliklerinin de artacağını düşünüyorum. Herkes ben işte onu yaparım, ben de bunu yaparım gibi değil de herkesin beraber bir işbirliği ortamında umarım beraber çalışacağı bir ortam oluşmasını temenni ediyorum diyebilirim.
İnşallah öyle olur. Bir de tabii önümüzdeki dönem çok hani değişik sigortalar da çıkacak herhalde.
E, tabii evet, işte biz de dediğim gibi çok böyle farklı alanlarda çalıştığımız için hep böyle dünyada acaba şimdi ne var, yeni bir şey var mı?
Değil mi? Yeni yeni.
İşte ödül sigortası diye bir şey var. Hiç burada mesela duymuyoruz. İşte R V I diye bir ürün var, duymuyoruz. Hani bunların biraz daha artık bizim Türkiye'deki sektörde kazanılması yönünde bir şeyler yapmaya çabalıyoruz biz de. Yeni yeni bir sürü şey çıkacağını düşünüyorum finansal alanda da.
Tabii biraz gelişince, yani müşteri talepleri de artınca müşteri talepleri doğrultusunda yeni ürünler çıkmaya başlıyor sanırım.
Evet. Tabii. Aynen öyle oluyor.
Böyle de devam edecek önümüzdeki dönem.
İnşallah, evet.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.